Survivor kim yazıldı, eleme adayı kim oldu, yirmi yedi Mayıs Cuma Survivor All Star eleme adayları kimdir, ünlülerde eleme potasına kim gitti, Survivor'da bugün haftanın birinci dokunulmazlık oyunu oynandı. Dokunulmazlık oyununu kazanan takım gönüllüler oldu, bunun ardından ünlüler eleme potası için bir isim yazdı. Peki, Survivor eleme adayları kimler, yirmi yedi Mayıs Survivor eleme adayı kim oldu? Ünlülerde eleme potasına kim gitti? İşte bilgiler, Survivor eleme adayı kim, Survivor kim elendi ve adaya kim veda etti merak ediliyor. T V sekizde yayınlanan Survivor dokunulmazlığı hangi takım kazandı ve eleme adayı kim oldu seyirciler tarafından araştırılıyor. Survivor elenen isim kim olduğu izleyenler tarafından merak ediliyor. Survivor eleme adayı kim oldu? Survivor dokunulmazlığı kim kazandı? iki bin yirmi iki Survivor kim elendi? Survivor eleme adayları kimler? yirmi yedi Mayıs Survivor eleme adayı kim oldu? Ünlülerde eleme potasına kim gitti? İşte detaylar. Bugünkü dokunulmazlığı kazanan takım gönüllüler oldu. En iyilere giden oyunda gönüllüler dokunulmazlığın sahibi oldu. Ünlüler takımı birazdan ada konseyinde bir isim yazacak ve en çok oyu alan Anıl haftanın ilk adayı oldu.